Merhaba, ben Doktor Çağlar Sakin. Bugün sizlere Sjögren sendromundan bahsedeceğim. Bu sendrom otoimmün bir hastalıktır. Yani vücudun savunma hücrelerinin vücudun yine kendi hücrelerine saldırdığı ve yıkım yaptığı otoimmün bir bağışıklık hastalığıdır. Bu hastalıkta savunma hücrelerimizden olan lenfositler özellikle tükrük bezlerine saldırırlar ve tükrük bezlerine saldırdıkları için hastaların tükrük bezleri yeterince tükrük üretemezler ve en önemli sorunlardan bir tanesi ağız kuruluğudur. Tabii ki biliyorsunuz ben bir diş hekimiyim, ortodonti uzmanıyım. Sjögren sendromunun bizim açımızdan şöyle bir önemi var. Hastanın tükrük bezleri zarar gördüğünde ve ağızda yeterince tükrük üretilmediğinde tükrüğün çürükten koruyucu etkisi ortadan kalkar ve bu hastaların büyük bir kısmında yaygın diş çürükleri, diş kayıpları, ağızda kuruluğa bağlı yaralar görürüz ve bunların tedavisi de tabii ki çok kolay olmaz. Sjögren sendromu olan hastaların sık sık diş hekimi kontrollerine gitmesi, ağız bakımlarına çok çok dikkat etmeleri, özel ürünler kullanmaları, diş fırçalama tekniğini çok iyi yapmaları lazım. Sık sık diş hekimi kontrollerine giderek en ufak bir sorunda hemen doktorlarının önlem alması lazım ki uzun vadede diş kaybı yaşamasınlar. Çünkü diş kaybı yaşadıklarında da bu sefer başka başka problemler olmaktadır. Sjögren sendromlu hastalarda tükrük çok azaldığı için yapay tükrükler de kullanılabilir ve tabii ki bu hastalarımızın bol bol su içmesi, buna günlük olarak çok dikkat etmesi gerekiyor. Umarım beğenmişsinizdir, umarım faydalı olmuştur sizler için. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sevgiler.